Tolikopa da yerini aldı. on altı at hazır. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve elli dokuzuncu Türkiye Jokey Kulübü koşusu başladı. Başlar başlamaz da dört numaralı Midas Touch çıkışta şahlandı ve jokeyi Uğur Polat'ı üstünden düşürdü değerli yarışseverler. Koşuya dokuz numaralı Tolikopa da beş boy kadar geç başladı. Midas Touch çıkışta jokeyini düşürdü. Koşunun liderliğini altı numaralı Müdür aldı. bir buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe bir numaralı Always President sokuldu. Onun iki boy kadar gerisinde üçüncülükte yedi numaralı No Joke var. No Joke'un hemen içinde on numaralı Warrior Hawk yer tuttu. Onun dışına on bir numaralı Grand Expectations geldi. dört boy kadar geride on beş numaralı Matador Yaşar öndeki beşliği takip ediyor. Matador Yaşar'ın iki buçuk boy gerisinde beş numaralı Mitiko. Mitiko'nun bir buçuk boy gerisinde iç kulvarda on üç numaralı Last Story. Sağrısında dışarıda on altı numaralı Serenara bin sekiz yüz geçildi. iki boy geride iki numaralı Han beş. Han beşin dışında on iki numaralı Ladies First. Onun sağrısında dışarıda sekiz numaralı Nonstop var. bir buçuk boy geride on dört numaralı Mystical Storm. Onun iki buçuk boy gerisinde üç numaralı Kutbey. Son sırada bin altı yüzü geçense dokuz numaralı Tolikopa. bin dört yüz metre start yerine doğru altı numaralı Müdür dört boy fark yaptı. bir numaralı Always President ikincilikte. Always President'ın bir buçuk boy gerisinde bin dört yüz geçirirken on bir numaralı Grand Expectations. Onun sağrısında yedi numaralı No Joke dördüncülükte. No Joke'un dört boy gerisinde on numaralı Warrior Hawk var. Warrior Hawk'un iki buçuk boy gerisinde on beş numaralı Matador Yaşar. üç boy geride beş numaralı Mitiko bin iki yüzü geçti. Onun iki buçuk boy gerisinde iç kulvarda Last Story dışında on altı numaralı Serenara. Daha sonra sekiz numaralı Nonstop. Nonstop'un bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda Han beş sırasıyla Safkanlar bin metre start yerine de geçiyor. Azalan farklara rağmen altı numaralı Müdür koşuda bir boy farklı önde. bir numaralı Always President yine takibini sürdürüyor. Onun bir buçuk boy gerisinde üçüncülüğe dıştan yaptığı ataklarla on bir numaralı Grand Expectations girmeye çalışıyor. Son sekiz yüz geçildi. Yine içinde yedi numaralı No Joke yerini koruyor. iki boy geride on numaralı Warrior Hawk beşinci sırada. Onun dışında on beş numaralı Matador Yaşar. iki boy geride beş numaralı Mitiko dışında on altı numaralı Serenara. Onun dışına da sekiz numaralı Nonstop geldi. Bariyer dibinde de on üç numaralı Last Story sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Düzlüğe çıkılır çıkılmaz bir numaralı Always President koşunun liderliğini ele geçirdi. Müdürün temposu düştü. Daha geriden on beş numaralı Matador Yaşar ve on bir numaralı Grand Expectations atağa kalkarken dışarıdan da beş numaralı Mitiko bariyer dibinden Han beş yüklendiler. Son iki yüze yaklaşılırken en iç kulvardan gelen iki numaralı Han beş koşunun liderliğini almaya çalışıyor. Ortada Matador Yaşar, dışarıda beş numaralı Mitiko var. Son iki yüz geçiliyor. Koşunun liderliği iki numaralı Han beşte fark bir boy kadar ortadan on beş numaralı Matador Yaşar, dışarıdan Mitiko geliyor. Son elli beş numaralı Mitiko liderliği alıp elli dokuzuncu Türkiye Jokey Kulübü koşusunu beş numaralı Mitiko kazanıyor. on beş numaralı Matador Yaşar ve iki numaralı Han beş ikinci oldu. on dört numaralı Mystical Storm'da koşudan dördüncü ayrıldı. Sayın Necati Demirkol'un sahibi olduğu beş numarayla start alan Mitiko, Selim Kaya ile kazandı Türkiye Jokey Kulübü koşusunu.